Herkese merhaba. Emine Hanım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere geri dönüşüm değerlendirmek adına evde bir tane şalım vardı. Ve bunu ister bluz ister pareo dikimini göstermek istiyorum. Ebatları eni 60 santim, boyu 80 santim ebatları şalımın ve 60 santim olan eninin tam ortasından işaretliyorum. Ve önce yakayı keseceğim. 20 santim olacak. Yani bir ortadan işaretlediğim yerden 10 santim şöyle iğneyle koyayım. 10 santim diğer tarafa ve 2 santim de iç tarafa yaka oyuntumuzu işaretliyoruz. Yakayı kesiyorum işaretlediğim yerden. İğnelerimi çıkartıyorum ve kestiğim yeri tekrar ikiye katlayarak ön yakamızı biraz daha Bir 2 santim daha keserek, işaretleyerek kesiyorum. Bu da ön yakamız oluyor. Evet, tekrar açıyorum. Ve bu şekilde incecik içine kıvırıyorum iğneleyip. Bütün yakayı bu şekilde incecik dikeceğim. Kenarından ise şöyle göstereyim. Bir 20 santim kol boyumuz. Bir aşağıdan bir 20 santimde buraya kadar dikeceğim. Bu arayı makine dikişi yapacağım. Kol boyunu siz daha derin de yapabilirsiniz. Ben 20 santim yaptım. Dediğim gibi 20 santim burası. Bir 20 santim de alt ucu ve diğer tarafı makinayla dikeceğim. Aynı şekilde diğer yan tarafı da öyle yapıyorum.
20 santim buradan bir 20 santim aşağı kısmından ve diğer tarafını incecik buradan da makine dikişi yapıyoruz. Evet. Lastiğim var bir miktar. Omuzdan ölçerek tam 30 santim tam bu iğnelediğim yere 30 santim ölçtüğüm yerden itibaren bu şekilde lastik geçireceğim. Ölçüp bu şekilde lastik geçiriyoruz. Evet, dikişimiz tamamlandı. Lastiğimizi geçirdik. Yakamızı bu şekilde kızlarınıza yapabilirsiniz özellikle. İster elbise diyebilirsiniz, İster bluz. Bu şekilde. Beğendiyseniz videomu beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanızı da bekliyorum. Yorumlarınız çok önemli benim için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.